Tablonun doğru olması için kaç numaralı örnekler yer değiştirilmelidir diyor. Maddenin iç yapısında değişikliğe neden olmayan değişimler fiziksel değişim. Maddenin iç yapısında değişikliğe neden olan değişim ise kimyasal değişimdi. Havucun rendelenmesi, yoğurttan ayran yapılması ve mumun erimesi fiziksel, demirin paslanması, üzümden sirke yapılması ve fotosentez olayı da kimyasal. Bakın burada 2 ve 4'ün yer değiştirmesi gerekiyor. Cevabımız A şıkkı. Balonlarda verilen olaylar fiziksel ve kimyasal değişim olarak aşağıdakilerin hangisinde doğru sınıflandırılmıştır diyor. Sonbaharda yaprakların sararması kimyasal değişimdir. Naftalinin süblimleşmesi hal değişimi olayıdır ve hal değişimi olayları fiziksel değişimdir. Kağıdın yanması, bakın yanma olayları kimyasal değişim. Şekerin suda çözünmesi, bakın çözünme olayı ise fiziksel değişimdir. Buradan cevabımız 1-3 kimyasal, 2-4 fiziksel olacak şekilde D şıkkı olacaktır. Mürekkep lekesinin çıkarılma yöntemleriyle ilgili olarak yorumlarından hangileri yanlıştır diyor. Birinci yöntem, mürekkebin bulaştığı leke bölgesine hiç dokunmadan kıyafeti güneş gören bir yere bırakarak lekenin kurumasını bekleyin. Leke kuruduktan sonra kıyafetin lekeli bölgesine bebek pudrası döküp yumuşak bir fırça ile fırçalayın. Lekenin büyük oranda kaybolduğunu göreceksiniz diyor. İkinci bir yöntem ise bir bardağın yarısına kadar su koyup üzerine ağartıcı içermeyen sıvı deterjan dökerek karıştırın. Bu karışımı temiz bir bez veya kağıt havluyu batırarak ıslatın ve ıslattığınız bez ya da kağıt havluyu lekeli bölgenin üzerine ovalamadan bastırın. Lekeli bölgeyi ılık suyla yıkayın, lekenin büyük oranda kaybolduğunu göreceksiniz diyor. Şimdi bakalım. Birinci yöntemde kıyafetteki mürekkep lekesi kaybolduğu için mürekkebin iç yapısı değişmiştir diyor. Birinci yöntemde arkadaşlar mürekkebin kuruması bekleniyor. Hal değişimi olayı var, iç yapısı değişmez. İkinci yöntemde kıyafetteki mürekkep lekesi kaybolduğu için mürekkebin sadece dış yapısı değişmiştir diyor. İkinci yöntemde arkadaşlar sıvı deterjan dökerek karıştırılıyor. Bu kimyasal değişime neden olacaktır. Yani iç yapısı da değişecek. Kıyafetteki mürekkep birinci yöntemde fiziksel, ikinci yöntemde kimyasal değişime uğratılarak uzaklaştırılmıştır demiştik. Buradan cevabımız 1 ve 2 C şıkkı olacaktır.
Öğrencilerin yaptıkları deneyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Şimdi bakalım deneylere. Elif soda şişesine bir miktar sirke döküyor. Balonun içine bir miktar karbonat koyup balonu şişenin ağız kısmına geçiriyor ve balonun içindeki karbonatın sirkeye karışmasını sağlıyor. Balonun şiştiğini görüyor. Ozan bardaktaki suya buz kalıbından çıkardı. Buzlardan birini atıyor. Buz eridikçe renginin değiştiğini ve küçük küçük kabarcıklar oluştuğunu görüyor. Bardaktaki suya bir yemek kaşığı tuz atıyor ve suyun renginin bulanıklaştığını görüyor. Tuzun su içinde tamamen çözülmesini sağladıktan sonra ise suyun tekrar eski rengine dönüştüğünü görüyor. Şimdi şıklara bakalım. Elif'in deneyinde gaz çıkışı olmuş ve deneyinde kullandığı maddeler kimliğini kaybetmiştir diyor. Elif arkadaşlar soda şişesine sirke döktüğünde bir miktar karbonat koyup şişenin ağzına balon geçirmiş. Şimdi burada karbonat ve sirke kimyasal tepkimeye gireceği için kimyasal değişim olacaktır ve maddenin kimliği değişecektir. Hazal'ın deneyinde elde ettiği madde basit fiziksel yöntemler kullanarak kendini oluşturan maddelere ayrılabilir diyor. Şimdi tuzun su içinde tamamen çözülmesini sağlıyor. Yani burada bir fiziksel değişim var. Daha sonra suyun tekrar eski haline dönüştüğünü görüyormuş. Bu durumda bu fiziksel değişim ve fiziksel yöntemler kullanarak kendini oluşturan maddelere ayrılabilir. Elif'in deneyinde kullandığı maddelerin tanecik yapısı değişirken Hazal'ın deneyinde kullandığı maddelerin tanecik yapısı değişmemiştir diyor. Evet, çünkü Elif'in deneyi kimyasal değişim, Hazal'da ise fiziksel değişim var. B şıkkında Ozan'ın deneyinde renk değişimi gerçekleştiği ve kabarcıklar oluştuğu için kimyasal değişim gerçekleşmiştir diyor. Fakat Ozan bardaktaki suya buz kalıbından çıkardığı buzları atıyor ve buz eridikçe diyor. Bakın buzun erimesi hal değişimidir arkadaşlar ve hal değişimi olayları kimyasal değil fiziksel değişimdir. Buradan cevabımız B şıkkı olacaktır. Fincanlarımızı keyifle dolduran kahvenin farklı çeşitleri olmakla birlikte kahve bitkisine ait meyve tohumlarının kullanılabilir hale getirilmesi için işlenmesi gerekiyor. Kahvenin kullanılabilir hale gelmesi sürecinde gerçekleştirilen işlemler verilmiş. Kahvenin işlenme sürecinde gerçekleştirilen işlemlerin hangisinde kahve tohumları kimyasal değişime uğramıştır diyor. Bakalım, kahve ağacındaki tüm meyveler farklı olgunlukta da olsalar belirli bir tarihte elle ya da makineyle ağacın dalları sıyrılarak toplanır. Bakın burada iç yapısında herhangi bir değişiklik yok. Burada kimyasal değişiklik yok. Toplanan meyvelerin içinden kahve çekirdekleri çıkarılır. Çekirdeklerin dışında bulunan yapışkan ve şekerli yapıdaki müsilaj denilen katmanın parçalanıp çekirdekten ayrılması için kahve çekirdekleri fermentasyon sürecine tabi tutulur. Fermentasyon sırasında çekirdeğin dışındaki katmanda bulunan şeker ve nişasta parçalanıp asit veya alkale dönüşür diyor. Bakın buradaki fermentasyon işlemi arkadaşlar kimyasal tepkimedir ve kimyasal değişime uğratacaktır.
Kurutmada ise hal değişimi olacak arkadaşlar. Bu nedenle fiziksel değişimdir. Öğütme ise yalnızca bakın boyutunda bir değişiklik, yani dış görünüşünde bir değişiklik oluşturacak fiziksel değişimdir. Hangisinde kimyasal değişime uğramıştır diye sorulmuştu. Buradan cevabımız B şıkkı olacaktır.